Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Mplus Danışmanlık Kurucusu Ayla Varol. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize firmanızdan bahseder misiniz?
Eee, Mplus Danışmanlık iki bin dokuz yılında hem kamu hem özel sektöre, e, hizmet vermek amacıyla kurulmuş bir, e, şirket. E, iki bin on dört yılı itibariyle, e, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın havuz danışman firmalarından bir tanesi. Hem Mplus Danışmanlık hem Ayla Varol olarak. Ve, e, kuruluşundan bu zamana da, e, çeşitli hizmetler veya da çeşitli sistemlerle varlığımızı sürdürüyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok mersi, sağ olun.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
E, tabii, e, yönetim sistemleri dediğimiz zaman bir şirkette olması gereken aslında birçok sis-, şey var, sistem var. E, bunların kimisi yönetim sistemleri, kimisi de hem Avrupa Birliği kanunlarıyla hem de, e, modern yönetim anlayışıyla, e, kurgulanması gereken sistemler. E, örneğin K V K K bir Avrupa Birliği, e, kanunu noktasında Türkiye'ye girmiş ve şu an uygulanması gerekirken diğer yönetim, modern yönetim anlayışı doğrultusunda giren farklı sistemler de var. E, doğal olarak, e, firmalar içerisinde entegrasyon yönetimi, süreç haritaları, e, M R P, E R P sistemleri, kalite yönetimi, insan kaynakları ve uygulamaları, K V K K gibi birçok sistemi barındırabiliyoruz, e, danışmanlığımız kapsamında. E, bunlara hakim olmak gerekiyor ki zaten stratejik yönetim planlaması yapılabilsin firmalarda.
Ne güzel. Şirketlerde gördüğünüz genel problem ve eksiklikler nelerdir acaba?
Çok güzel bir soru. E, firmalar belli bir ölçeğin üzerine çıktıktan sonra özellikle, e, hakimiyetini kimi zaman kaybedebiliyorlar. Bu noktada, e, yani basamak basamak aslında birden değil de basamak basamak firmayı çok iyi analiz edip, e, ve firmanın üzerine uygun kıyafeti giydirecek sistemlerle kurgulanması gerekiyor. E, fakat, e, firmalarda genellikle bir babadan kalma yönetim anlayışı maalesef ki var ve, e, bunu kar marjını, yani sermayeyi yedikten, kar marjı mümkün mertebe çok fazlasıyla düştükten sonra, hatta bittikten sonra bunun farkına varabiliyorlar. Doğal olarak da, e, biraz hızlı kabiliyet, yani orta ölçek, özellikle orta ölçek ve üstü firmaların, eee, bunu tespit edip uzmanlardan aslında bu noktada destek almaları gerekiyor.
Hı hı.
Gerektiği kanaatindeyim.
Kesinlikle daha kurumsal olmaları gerekiyor.
Evet, kurumsal yapıya girmeleri gerekiyor.
Yani kişiye bağlı olmayacak, belli bir sistemi olacak, değil mi?
Evet, evet.
Kişi değişebilir ama sistem işleyecek.
Hep onu söylerim, kişi gelip geçicidir.
Hı hı.
Hatta her bir şirket bir tüzel kişiliktir.
Hı hı.
Şirket sahibi bile gelip geçicidir.
Hı hı.
Şirketlerde biz bu hizmeti verirken, danışmanlık hizmetini, yani stratejik yönetimi yaparken şirket sahiplerini bile baz almayız. Şirketi baz alırız. Çünkü neden? Eee, gün gelir, evet, şirket sahibi bile değişebilir ama şirket değişmez, varlığını sürdürür.
Tabii. Hı hı.
Doğal olarak da asıl olan, eee, kişiler değil, sistemdir şirket içerisinde.
Evet. Peki şirket, eee, yönetimlerinde sistemlerin birbirine entegrasyonunun önemi ve şirket performansına etkileri nelerdir acaba?
Eee, dediğim gibi yine orta ölçeğin üstü firmalar, orta ölçek ve orta ölçeğin üstündeki firmalar için konuşabilirim te-, eee, yine. Eee, firmalarda, eee, çok çeşitli sistemler var. Yani farklılık gösteren. Aslında bunlar bir noktada da, eee, birbiriyle çakışan sistemler. Örneğin bir kalite sistemi, örneğin iş analizi ve entegrasyon sistemi, örneğin K V K K.
Hı hı.
Bunların her biri şirkette bir altyapısı olması gereken, eee, aslında ayrı ayrı sistemler. Fakat bir arada yönetilmesi gereken sistemler. Şimdi bunları ayrı ayrı yöneten, yani kalite departmanının ayrıca kaliteyi yönetmesi ama sisteme dahil etmemesi veya K V K K'yı ayrıca hukuk birimi genellikle yönetiyor. Aslında bu da, e, bir muallak, bu da farklı bir, e, konu aslında bakacak olursanız.
Hı hı.
E, birimlerin birbirine entegrasyonu olmazsa ve sistemlerin birbirine entegrasyonu olmazsa bir şirket içerisindeki iş yükü artıyor.
Maalesef.
İki, şirketin içerisindeki performansı artıyor. Üç ve en önemlisi şirketin, e, maliyeti artıyor. Çünkü niçin? Sistem entegre edilmedik, yani her bir sistem birbirine entegre edilmediği zaman onları yönetebilmek için, e, ayrıca yöneticiler tahsis etmek gerekiyor veya da yöneticilerin altında uzmanlar tahsis etmek gerekiyor.
Hı hı.
Halbuki sistemler birbirine entegre olduğu zaman bir, şirketin maliyeti düşer. İki, daha kurumsal olarak hareket eder. Üç, kişiye ba-, dayalı değil, sisteme dayalı, e, firma faaliyetlerini de, e, sürdürür.
Hı hı.
E, dört, e, ve en önemlilerinden bir tanesi de Şirketlerde, eee, maliyet en önemlisi. Yani bir görünür maliyet var, bir görünmez maliyet var.
Evet.
Özellikle görünmez maliyetin düşmesine sebebiyet verir. Hı hı.
Kesinlikle. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Biraz mükemmeliyetçi bir yapıya sahibiz. Eee, gerek ben gerek ekibim doğal olarak. Mükemmeliyetçi bir yapıya sahip olduğumuz için, eee, biz bir firmaya girdiğimiz zaman öncelikle iş analizleriyle başlarız. Yani o firmayı bir koklamak lazım, bir analiz etmek lazım. Aynı sektördeki iki farklı firma bile, eee, farklı dinamikler yaşar. Personel yapısıyla, eee, firma sahibinin yapısıyla, eee, farklı dinamikleri vardır ve o dinamikleri iyi koklamak, iyi analiz etmek gerekiyor. İçerideki süreç yönetimini, süreç haritalarını iyi analiz edebilmek lazım. Doğal olarak, eee, biz tek bir sistem için anlaşmış olsak bile şirketlerde, günün sonunda bakıyorum ki şirketin aslında topyekün yönetim danışmanlığını yapıyorum veya yapıyoruz.
Hı hı.
Doğal olarak <clears throat> bunun aslında böyle de olması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de, aslında Avrupa'da baktığınız zaman bu tam anlamıyla böyle yapılıyor. Fakat Türkiye'de, eee, çok böyle birimsel uzmanlıklarla şirketlere giriliyor. Fakat bir bütün olarak bakıldığı zaman, eee, eksik kalıyor. Yani dediğim gibi az önce nasıl sistemler birbirine entegre olması gerekiyorsa bir, bir iş için veya da, eee, bir, eee, anlaşılan program için şirkete girmiş olsanız bile diğer uygulamalar aslında sizin sisteminizi de etkiliyor. Doğal olarak or- oralara da ya müdahale veya öngörüler veya analizler sonucu eksiklikler diye belirtmek durumunda kalıyoruz. Belirtmek de zorundayız zaten aslında bakacak olursanız. Yani bu da benim şahsi bir danışman olarak şahsi kanaatim. Ee, yine en başa döneceğim. Şirket bir tüzel kişiliktir. Gerek işveren olsun, gerek çalışan olsun, gerek tedarikçileri, gerek müşterileri olsun. Herkes o şirketten sonuç olarak ekmeğini yiyor. Eee, kişiler gelip geçici olsa bile şirket kalıcıdır mantığında, eee, müdahaleler yapıyorum. Sanıyorum bu da benim, eee, öne çıkan, evet, öne çıkan noktalarımdan.
Ayırt edici özellikler. Harika.
Çünkü iki bin dokuzdan bu zamana kadar şirketimde, kendi Mplus danışmanlıkta ben hiçbir zaman satış ve pazarlama bütçesi diye bir bütçe ayırmadım. Eee, sürekli referanslarla şirketlerim, eee, bana ulaştı. Bu da tabii ki benim için onur verici bir durum.
Ne güzel. Güven duyulan, eee, bir firmanız var.
Evet, evet, evet.
Bu da çok mutluluk verici.
Evet.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Gelecekte <clears throat> hem şirketimin aslında bakacak olursanız şirketin, eee, olgunlaşması, eee, bilgi birikimi noktasında şu an istediğimiz kıvamdayım. Gelecekte, eee, bunun tabii ki artarak devam etmesini istiyorum. Artı sosyal sorumluluk projelerini biraz daha, eee, ağırlık vermek istiyorum. Çünkü, eee, Türkiye'de en büyük sıkıntılarından bir tanesi insan kaynağı. Eee, uzman insan kaynağı veya da, eee, uzmanlık noktasında yetiştirilebilecek, eee, yetkinlikteki insan kaynağı diyelim, gitgide azalıyor. Azalması noktasında da tabii ki bu hem, eee, ticari hayatta, yani bireysel anlamda kişileri de aslında üzüyor. Ticari hayatta da işverenler boyutunda tabii ki büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Bu noktada da biraz daha sosyal sorumluluk projelerin içerisinde olup, eee, üniversitelerden özellikle, eee, bazı, eee, öğrencilerle uzmanlık boyutunda, eee, yetiştirme noktasında bir aslına bakacak olursanız, eee, hedefim var.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Tabii ki, hani, yetiştirip uygun şirketlere de bunları, eee, ekipler olarak yerleştirme gibi.
Hı hı.
Bunun yanı sıra, aaa, şirketler içerisinde, eee, kendi uzmanlarımızla da birlikte tabii ki, eee, çok fazla böyle ayrı ayrı, eee, uzmanlık danışmanlıkları değil de tam bir yönetim danışmanlığı, zaten şu an aslında oraya doğru evrildik.
Hı hı. Hı hı.
Eee, tabii ki eskiden sadece İ K yapılanması veya da iş analizleri, görev tanımı oluşturulması, şirket içerisindeki departmansal al- noktadaki entegrasyon, E R P, M R P sistemleri gibi tek noktalarda girerken, eee, şirket ihtiyaçları da aslında tam bir yönetim danışmanlığı noktasında bizi evirmeye başladı.
Hı hı.
Biz de evrildik ve o şekilde de devam etmeyi planlıyorum aslında.
Hı hı. Harika.
Hı hı.
Hedeflerinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Hı hı.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şirketler, eee, herkesin, yani orta ölçekli firmalar için konuşuyorum genellikle, her bir şirket sahibi, eee, şirketini bebeği gibi görüyor ki çok da haklı. Ne kadar büyük emeklerle ve, eee, çabayla belli bir noktaya gelmiş olabilirler. Fakat Eee, ihtiyaçları çok iyi belirlemek lazım. Eee, büyük kırılımlar gelişmeden bunu saptayıp, eee, işin uzmanlarından destek almak gerekiyor. Çünkü sonrasında her zaman şunu söylerim, özellikle kabuk değiştiren firmalar için de söylerim. Yani firma bir büyür, büyür, büyür. Belli bir noktaya gelir, bir sıkışır. Çünkü artık sistem değiştir diyor. Yani entegrasyonu evir, bir üst sisteme geç. Eee, hep de şunu söylerim, şu örneği veririm. Top yere vurmadan sıçramaz. Tabii ki bu süreçler çok sancılıdır. Tabii ki uğraş gerektirir. Ama önemli olan bunun yapabilmek için firmanın enerjisi olsun, eme-, şeyi olsun, performansı olsun. Eğer bu emek ve performans, e, gitgide köreldiği zaman firmalar bunun farkına vara-, vardığında, e, kimi zaman çok geçmiş olabiliyor.
Maalesef.
Çok geç olabiliyor. Onun için birazcık daha bu yönetimlerde muhafazakar bakış açısından sıyrılıp, e, daha iyi analiz ederek bazı noktalarda da işi uzmanlarına bırakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Harika bir mesaj oldu.
Hı hı.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz.
Çok mersi.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.